Peki Cihan karakterini oynuyorsun sen.
Evet.
İzlerken e, seyircilerin birçoğundan şöyle bir e, yorum gelmiş. Editörlerimizin e, araştırması sonucu. Artık bir patla be adam.
Evet, sabır taşı oldu çıktı çünkü.
Evet. Evet. Neden bu kadar? Yani senin de sabrını zorluyor mu karakter? Çünkü...
Ee, yo, üzülüyorum karaktere.
Ha.
Şöyle bir durum var. Karakterin yanında yaşanılan şeylerin hepsinin ona sirayet ediyor olması, e, onda bir patlama yaratması gerekiyor. İzleyiciler de ondan bahsediyorlar.
Evet.
Özellikle annesi.
Özellikle annesi.
Evet, annesi konusunda.
Biz bu arada seni, e, senin demeyeyim, e, dizinin çok ciddi hayranı olan bir yakınımız, büyük yaşlı bir yakınımıza sorduk. Hı. Ses kaydı aldık kendisinden.
Öyle mi?
Yayınlayamıyoruz çünkü e, kayınvalidenin içinden geçti.
Dinleyebiliyor muyuz?
Ben içeride dinletirim.
Tamam.
Yani e, sevdiğin küfür neydi? Öyle düşün.
Diye geçiyor.
<laughs> Gibi gibi. Çok olacak iş değil. Nefret ediyorlar kadından.
Evet, evet.
O da ama yani o da ne kadar sert oyun.
Ama bu bölüm ona da üzülecekler.
Ya.
Evet, şu an yayınlanıyor hatta.
Şu an yayınlanıyor. Biz hala üzülmüyoruz. Peki.